Üfleyerek şekillendiriyor. Camın ham maddesi silisyum dediğimiz özel kum. Bu kuma soda gibi on iki farklı kimyasal eklenip akşamdan harmanlanıyor, karıştırılıyor ve karşıda büyük cam fırınımız var. Bu fırın içerisine atılarak bin beş yüz derecede sabaha kadar eriyerek cam haline alıyor. Şu anda fırının ısısı bin iki yüz derece. Ustalarımızın elinde bakın demir, çelik çubuklar görüyorsunuz. Bu çelik çubuğun adı pipo. Cam çok sıcak olduğu için çelik çubuk yardımıyla karşı fırından cam alınıp üflenerek şekillendiğini göreceğiz. Evet, şu anda üretimi izliyoruz. Birazdan gösterilere geçeceğiz. Evet, çelik çubuk aldı ustamız. Karşı fırından bakın fır-, cam alıyor. Fırın içerisinden cam alınırken çelik çubuğu kullanıyor. Çok sıcak çünkü bin iki yüz derece fırının sıcaklığı. Çıktığında sıcaklıktan dolayı turuncu renkte ve korm halinde görüyoruz. Sıcak olduğu için turuncu renk, soğumaya başladıkça fırınlarımızda şeffaf renk camlar şeffaf renge dönüştüğünü göreceğiz. Üzerine tekrar fırından cam alıyor. Fırından her cam alışta cam biraz daha büyümüş oluyor. Yapacağı objeye göre bu cam alımı değişiyor. Evet, üretimde bir taraftan yapılan ürünü görüyorsunuz. Şeker yapılıyor. Evet, ustamız ahşap kepçe yardımıyla cama şekil veriyor. Kepçe suyun içerisinde su cama parlaklık veriyor ve şekil almasını sağlıyor. Evet, çelik çubuğun içi boş, cam çok sıcak olduğu için çelik çubuktan üfleyerek cama temas etmeden şişiriyor gördüğünüz gibi. Çelik çubuk tıpkı pipet gibi içerisi boş, üflenerek şişirildiğini izliyoruz. Evet, daha büyük bir balon yapacak. Evet, rengi görüyorsunuz, şeffaf renge dönüştü. Hala yumuşak, birazdan sertleştiğini göreceğiz. Evet, cam haline gelmiş mi görelim diye test ediyoruz. Gördüğünüz gibi cam haline geldi. İnce bir cam olduğu için çok çabuk kırıldı. Geri dönüşüme atıyoruz kırılan camları. Tekrar cam olarak kullanacağız. Cam yüzde yüz geri